Erken camdan da ellerimde boş kaldı.
Boş kaldı. Bir de en baştan söyleyelim o zaman.
Tamam.
Mini mini bir kuş. Söyle.
Konuştum.
Evet.
Pencereme konuştu. Aldım onu içeriye cık güzel güzel. Köpeklerken candan da ellerimde boş kaldı. Şimdi en büyük asım söyleyelim.
Hadi söyle.
En büyük ası olabilirim. Ben koynumda istemem bin sene durabilirim.
Evet.
Ben felsefatın aslı kelime bilmiyorum ama barasını iki kaparabilirim.
Helal. Alkışla Nuray. Şarkı söyle, alkışla. Çok güzel söyledin ama.